İsmail Bey, Diyarbakır için turizm ne demek acaba? Bize biraz anlatabilir misiniz? Burada yaşayan bir iş adamı olarak, bir birlik başkanı olarak.
Son dönemlerde Sayın Başbakan da ifade ettiği Toledo, ben şahsen test, bundan altı yıl önce Toledo'yu da görmüş biriyim. Toledo aslında Diyarbakır'ın hem tarihsel olarak oldukça yeni bir yer, çünkü yedi yüz yıllık geçmişi olan bir kasaba, hem de daha küçük. Ama işte Avrupalıları hani bilirsiniz hem tarihe verdikleri önem bakımından, bu sektörü iyi pazarlamaları bakımından, iyi P R'ı yapmaları bakımından ciddi bir çaba sarf etmişler ve Toledo şu anda İspanya'nın önemli turizm merkezlerinden ve önemli gelir getiren merkezlerinden biri. Ee, Diyarbakır tabii Toledo zaten çoktan olması gerekirdi. Bu sektörü ciddi bir şekilde ivme kazandırıp Diyarbakır'ın özellikle istihdam sorununu çözme noktasında da önemli bir aşama da kaydedebilirdi. Ama hemen akabinde e, dolayısıyla başlayan e, sivil yerleşim alanlarına yayılan bu çatışma gerçekten e, hem Diyarbakır'ın e, ekonomisini ve beraberindeki turizmle ilgili kimi e, yatırımcıların kimi beklentileri birden e, ciddi bir şekilde ertelenmesine sebep oldu. Ama ben tabii ila nihayet bu çatışmalar sürecek değil. E, gördüğünüz gibi e, Suriçi gerçekten e, bir açık hava müzesi. Yani bunları değerlendirmek, bunları tanıtmak ve bunları pazarlamak ve ekonomik hayata kazandırmak e, mümkün. Ve oldukça da hem bölgeye hem Diyarbakır'a da ciddi bir ekonomik getirisi olacak.